Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. ABD merkezli fintech şirketi Ripple'a bağlı XRP, Ripple ve ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC arasındaki devam eden yasal savaşta yargıcın Ripple lehine karar vermesinin ardından bugün bir haftadır devam eden yükselişini sürdürdü. Salı günü saatler 16.25'i gösterirken XRP son 24 saatte %8,8 ve son 7 gün içinde %36 artmış durumda. Coin 0. 845 dolardan işlem görüyor ve CoinGecko'nun sıralamasına göre en değerli 6. kripto para konumunda. XRP'nin son kazançları, coin'in 24 saatlik ve 7 günlük bazda en iyi performans gösteren coinler arasına girmesini sağlarken, top 100'den yalnızca 4 tane küçük piyasa değerine sahip altcoin XRP'den daha iyi performans gösterdi. Geride bıraktığımız hafta XRP'de görülen yükseliş hareketleri, SEC'in Ripple aleyhine açtığı davayla ilgili olarak yargıcın verdiği yeni kararların ardından görüldü. Davada Ripple'ın 2013 yılında başlayan XRP token satışının yasa dışı ve kayıt dışı bir menkul kıymet satışı olduğu iddia ediliyor. Yargıç Analisa Torres'in verdiği karara göre, Ripple'a SEC'in öne sürdüğü argümanlara doğrudan yanıt verme fırsatı verildi. Ayrıca yargıç, Ripple'ın kurucu ortağı ve başkanı Chris Larsen ile şirketin mevcut CEO'su Brad Garlinghouse'dan gelen e-postaların açıklanması gerektiğini de söyledi. Hukuk firması Hogan ve Hogan'ın ortağı Jeremy Hogan'a göre son kararın ana çıkarımı, Yargıç Torres'in kontrolü almaya ve davayı ilerletmeye hazır olduğudur. Hogan, bir tweette, davanın ikinci aşamasına geçiyoruz, dedi. Yargıç Torres'in yeni kararları, Ripple'ın SEC yetkilisinin Ethereum, ETH'un menkul kıymet olarak görülüp görülmediğine ilişkin ifadelerinin yer aldığı çok tartışılan bir belgeye erişme hakkı kazandığına yönelik geçen ay yayılan haberlerin ardından geldi. SEC'in ETH'yi menkul kıymet olarak görüp görmediği sorusunun XRP'nin yasal durumu üzerinde de etkisi olacağı düşünülüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.